Herkese iyi akşamlar. Bursa ikinci altılısı için birlikteyiz. Altının ilk ayağında Anita Blake'in kardeşi olan yedi numaralı Stella Levista, Aslan Luigi ve Free Spirit'in kardeşi olan sekiz numaralı Stockton Slope, dokuz numaralı Sweet Woman, o da Pamukkale'nin kardeşi, ön plana çıkıyor. altı numaralı Selis ve iki numaralı Guy ve Göl'de iyi bir yarış koşacak izlenimi bırakan taylardan. Bu beş tayı birbirinden ayırmayalım. Sonuçta tay yarışıdır. Altının ikinci ayağında son yarışının kötü izlenimini silmek isteyecek iki numaralı Zisino yarışı kazanabilir. üç numaralı Believe Me Menon, yedi numaralı Hürderşah ve dokuz numaralı Nintendo. İdman pisti çok güzel dokuz numaralı Nintendo'nun. Bu dört ismi birbirinden ayırmayalım. Küçük kupon yapacak arkadaşlar iki numaralı Zisino'yu tek tercih edebilirler. Altının üçüncü ayağında altı numaralı Hindi Kuş ön plana çıkıyor. sekiz numaralı Rimer Bey, dokuz numaralı Vezir Köprü, on numaralı Bazilo ve on bir numaralı Son Şampiyon yazılabilecek isimler. Yalnız on bir numaralı Son Şampiyonu biraz daha uzun mesafeli yarışlarda takip edelim. Yine de bugün iyi koşabilir. Altının dördüncü ayağında altı numaralı Zorro'yu ben tek tutuyorum. Tek yazacağım. Altının beşinci ayağında on bir numaralı Silver Horseshoe, bir numaralı Alligator ekürüsüyle birlikte değerlendirmeye alınabilir. Altının son ayağında üç numaralı Son Başak, bir numaralı Ciğerpare ve beş numaralı Dilanur'u birbirinden ayırmayalım. Herkese bol şanslar diliyorum.